Ahbap konutları hak... Evet. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz bizler de. Kendisine anahtarı teslim ediliyor. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sadece Nurdağı'nda değil, 11 tane ilimizde, ilçelerinde ve illerinde bu çalışmalar bütün hızıyla devam ediyor. Ben aynı zamanda İskenderunluyum, Hataylıyım. Oraya da gidiyorum, yani hayran kalıyorum çalışmalara. Allah devletimize zeval vermesin, devletimizin kıymetini bilelim.
Olarak görüyoruz. Hayalleri gerçeğe dönüştürmek, yüzleri güldürmek için dünyada eşi benzeri görülmemiş bir inşa sürecini hep birlikte.
Bu coşkunuz, bu kararlılığınız, selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Mükerrem Bey, bizleri duyuyor musun?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, hemen kura çekimini başlatalım. Evet, hayırlı olsun. Hemen anahtarları teslim edelim.
Çok seviniyorum. Bilmiyorum şimdi. Çok heyecanlıyım. Ne diyeceğimi de bilemiyorum. <laughs> Allah'ım hayırlısını versin. Rabbim ne verirse.
Öyle bakmayacağız. Oraya doğru gideceğiz.
Burası benim odam artık. Buraya da girmez yazacağım.
Bak şurası ilköğretim okulu, Mehmet gideceğim okul. Orada.
Aşağıda marketler açıyorlar.
Şurada lise var. Marketler var orada falan.
6 Şubat depreminde biz evimizi müstakil bir evdi. Yıkıldı. Tabii ki de üzüldük. Birçok acılar yaşadık. Ama bunun üstüne bu evin TOKİ tarafından yapılması bizim için çok iyi oldu. Bizim en azından yaralarımızı kapattı. Kiradan kurtulmuş olacağız. Konteynerde yaşayan insanlar da aynı şekilde bu şeyden kurtulmuş olacaklar. Herkes için çok güzel oldu. Allah geri kalanlara da nasip etsin inşallah. Vallahi harbiden iyi. Şu aşağıda TOKİ var baba. <laughs>
Ormanlık da var. Şehir ayağımızın altında. Ne güzel.
Çok mutluyum. Çok şükür evimize kavuştuk. Allah Cumhurbaşkanımız bize böyle bir imkan verdi. Kısa sürede birçok ev yapıldı. 11 ili kalkındırmaya çalıştığı için çok yani şey oldu, çok güzel oldu bizim için. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Çok sevinçliyim, mutluyum. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Ev çok güzel, içerisi.
Ve evlatlarımız için hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Kardeşlerim, Hatay'da toplam 152.959 hak sahibimiz var.
Şükrümüzü katında ahseni kabul ile makbul eyle. Ya Rab, Habibin Neccar'ın diyarından, medeniyetle şehrinden hayırlı bereketli bir ömür ihsan eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun.
Kilis merkez ilçeye bağlanıyoruz. Karşımızda Kilis Valimiz Sayın Tahir Şahin bulunmakta. Abdi Güvenir ve ailesine anahtarlarını teslim edecekler. Buyurunuz lütfen.
Tahir Bey, bizleri duyuyor musun?
Duyuyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Kadim şehir Kilis'ten zatı devletlerinize saygılarımızı sunuyoruz efendim.
Abdi Güvenir, Yüksel Güvenir.
Buyurun Yüksel Hanım.
Sağ ol, teşekkür ettik. Ben ne dedim? Nasıl?
Evet, anahtarları verelim.
Ben vallahi alabilirim ama sen söyle hele. Ben kafamda teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hepinizden de.
Sağ olasın. Sağ olasın. Allah yar yardımcımız olsun. Rabbim güle güle oturmayı nasip etsin.
Sağ olun. Allah razı olsun sizden de.
Tamam. Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Kilis'e hayırlı ve uğurlu olsun.
Şöyle.
Bu tarafta kameralar, bu tarafta kameralara bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah.
Allah her zaman açık olsun.
Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Allah razı olsun.